Arkadaşlar merhaba. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük testi için başlayalım. A kitapçığı bizdeki. Tabloda verilen bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tabloya baktığımızda işte Mavri Mira Cemiyeti, Pontus Rum Cemiyeti, Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'nin amacını, nerede kurulduğunu ve amacını yazmışlar. Tablodaki bilgilere göre hangisine ulaşılabilir diyor. Bire bakalım. Mavri Mira Cemiyeti ve Pontus Cemiyeti aynı bölgede faaliyet göstermiştir. Buna ulaşamayız. Neden? Mavri Mira Cemiyeti arkadaşlar Batı Anadolu, Trakya, İstanbul çevresinde kurulan bir cemiyet. Rum Cemiyeti, Pontus Rum Cemiyeti ise Doğu Karadeniz'de kurulan bir cemiyet. O yüzden biri eledik. Mavri Mira, Hınçak ve Taşnak cemiyetleri tek bir merkezden yönetilmişlerdir. Hayır, bunlar tek bir cemiyetten yönetilmiyor. Hepsinin yeri ayrı. O yüzden 2'ye de ulaşamayız. Pontus, Hınçak ve Taşnak cemiyetleri Anadolu'da bağımsız devlet kurmaya çalışmışlardır. Evet, bağımsız Yunanistan, Pontus Rum Devleti, bağımsız Pontus Rum Devleti ve bağımsız Ermeni Devleti kurmayı amaçlamıştır. O yüzden 3'ü alırız. 4'e bakalım. Pontus, Hınçak ve Taşnak cemiyetleri faaliyette oldukları yerlerde nüfus üstünlüğünü ele geçirmeye çalışmışlardır. Evet, buna da ulaşırız. Türkleri bölgeden göç etmeye zorluyorlar. Evet, yani kendi nüfuslarını artırmak istiyorlar. Türkleri bölgeden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Amaçları nüfus üstünlüğünü sağlamak. Ne yapıyorlar burada da? Doğrultusuna Trakya, İstanbul, Batı Anadolu'yu Yunanistan'a katmaya çalışıyorlar. Buraları Yunanistan'a katacaklar ve kendi nüfusları ne yapacak? Fazla olacak. O yüzden ulaşılabilir dediği için birinci sorumuzun cevabı B şıkkı. 2'ye bakalım. Reis Bey başını salladı. Elbette. En mühimi de etrafınıza Kuvayi Milliye'nin çete olmadığını, Kurtuluş Ordusu'nun çekirdeği olduğunu yaymaktır. Eli silah tutanlar gider katılır, kalanlar da karınca kararınca para ve mal yardımında bulunur. Aranızda bir heyet kurun. 3-5 kuruş, bir kalıp sabun, bir çift çorap, bir çaputun bile değeri vardır. Toplayın, verin. Önümüz kış, düşman boyuna ilerliyor. Yakında büyük çarpışmalar başlayacak. Ne kadar kuvvetli olursak o kadar dayanabiliriz. Dayandıkça da derlenip toplanırız. Yukarıda Tarık Buğra'nın Küçük Ağa adlı romanından bölüm okudunuz. Kitapta Kuvayi Milliye'den bahsediyor. Bu bölümden hareketle Kuvayi Milliye ile ilgili hangilerine ulaşılabilir diyor burada. İhtiyaçlarını halktan karşılamaktadır. Evet, doğru. Askeri teçhizat bakımından geniş imkanlara sahiptir. Hayır, ellerinde ne varsa. Yani teçhizat bakımından çok geniş imkanlara sahip değiller. O yüzden bunu eledik. Düşmana karşı vatanı korumak amacıyla kurulmuştur. Doğru mu? Evet, doğru. O zaman ikinci sorumuzun cevabı 1 ve 3, yani C şıkkı. Gelelim 3'e.
Verilen durumlara göre itilaf devletleri ile ilgili yargılarda aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bakalım durumlara. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru ABD Başkanı Wilson tarafından yayınlanan ve itilaf devletleri tarafından da kabul edilen Wilson ilkelerine göre galip devletler mağlup devletlerden savaş tazminatı ve toprak almayacak. Durum 2'ye bakalım. İtilaf devletleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Paris Barış Konferansı'nı topladılar. Burada Osmanlı Devleti dışındaki diğer devletlerle barış anlaşmaları imzaladılar. Bu anlaşmalarda yenilen devletlerden onarım adı altında, hani savaş ve toprak tazminatı, toprak alınmayacaktı, savaş tazminatı alınmayacaktı. İsmini değiştiriyorlar. Ne diyorlar? Onarım bedeli, onarım ücreti. Adı altında ödenmesi mümkün olmayan savaş tazminatı istediler. Manda ve himaye adı altında sömürgecilik faaliyetleri devam etti. Bu durum dünyanın yeni bir savaşa sürüklenmesine neden oldu. Hangisi söylenebilir diyor. Wilson ilkelerinin şartlarını uygulamaya çalıştıkları. Hayır. Wilson ilkelerini uygulamaya çalışsalardı bunlar olmazdı. Ülkeler arasında kalıcı barışı sağlamayı amaçladıkları. Hayır. Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti'ne ağır şartlar içeren bir anlaşma sundukları. Hayır. Çıkarları doğrultusunda hareket ederek devletler arasında yeni sorun yaşanmasına sebep oldukları. Çıkarılabilecek en genel yargı bu arkadaşlar. Çıkarları doğrultusunda hareket ederek devletler arasında yeni sorunların yaşanmasına sebep oldukları. Dördüncü soruya bakalım. Mustafa Kemal Trablusgarp'ta. Kişilik özellikleri verilmiş. Diyor ki verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Mustafa Kemal'in devletin bilgisi dahilinde İtalyanlara karşı mücadele etmek için gönüllü olarak savaşa gitmesi. Vatanseverlik, evet doğru. Vatansever olduğu için gönüllü olarak savaşmaya gidiyor oraya. Mısır İngiliz işgali altında olduğu için Mustafa Kemal'in kılık değiştirerek Mustafa Şerif takma adıyla bir gazeteci olarak Trablusgarp'a geçmesi. Teşkilatçılık. Teşkilatçılıkla ilgisi yok bu durumun. Yanlış. Mustafa Kemal'in Trablusgarp'ta yerel kuvvetlerden güçlü bir cephe oluşturarak İtalyanlara karşı halkı direnişe geçirmesi. Evet, bu da doğru. Lider ki halkı ne yapıyor? Halkı yerel kuvvetlerden oluşan bir ordu yapıyor ve bunu da cepheye gönderiyor. Burada da liderliği var fakat teşkilatçılıkla alakası yok. 5'e bakalım.
Bu bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Bilgilerimize bakalım. Mustafa Kemal 31 Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmişti. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini belirtmişti. Bu nedenle ordunun siyasetten uzak durması gerektiği yönündeki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaşmıştı. Nitekim 1. Balkan Savaşı'nda Osmanlı ordusuna siyaset karışmış ve subaylar İttihatçılar ve İtilafçılar olarak iki siyasi gruba ayrılmıştı. Particilik yapan subaylar arasında irtibat ve işbirliği zayıftı. Tüm bunların etkisiyle küçük Balkan devletlerine karşı yeterince mücadele edemeyen Osmanlı ordusu ağır bir yenilgi aldı. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci Balkan Savaşı Osmanlı Devleti açısından felaketle sonuçlanmıştır. Evet, doğru. Maalesef ki kaybettik. Birinci Balkan Savaşı'nda particilik düşüncesi Osmanlı ordusunda düzen ve disiplinin bozulmasında etkili olmuştur. Evet, ordu siyasete karıştı çünkü. Mustafa Kemal'in ordu mensuplarının siyasetten uzak durması gerektiği konusundaki düşüncelerinin haklılığı ortaya çıktı. Evet, yenilince Mustafa Kemal ne dedi? Ben demiştim dedi. Yani 5. sorunun cevabı Denizli. 6'ya bakalım. Bu metne göre yorumlardan hangisi yapılamaz? Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılın başlarından itibaren Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla Balkanlardaki birçok azınlık isyan ederken darphane ve baruthane gibi önemli müesseselerin başına geçen Ermeniler devlete isyan etmeyi akıllarından bile geçirmemişlerdir. İşte bu nedenle Ermeniler Osmanlı yönetimince milleti sadık olarak adlandırılmıştı. 19. yüzyılın sonlarına doğru ortaya çıkan Ermeni sorunu büyük devletlerin bölge üzerindeki çıkar hesaplarından kaynaklanmıştır. Rusya, Ermenilerin yardımıyla Akdeniz'e inmenin hayalini kurarken İngiltere'de Ermenileri kullanarak Rusya'nın Akdeniz'e inmesini engellemeye çalışmıştır. Böylece Ermenilerin yaşadığı coğrafya iki büyük devletin çekişme alanı olmuş, bölgede yaşayan hem Ermeniler hem de Müslümanlar bu çekişmeden zarar görmüştür diyor. Bu metne göre yorumlardan hangisi yapılamaz? Batılı devletler arasındaki çekişmelerin Ermeni sorununu başlamasında etkili olduğu. Doğru mu? Evet. Rusya ve İngiltere'nin kendi çıkarları doğrultusunda Ermenileri kullanmayı amaçladığı. Doğru. Ermenilerin milliyetçilik düşüncesiyle Osmanlı Devleti'ne karşı isyan ederek bağımsızlığını kazanmaya çalıştığı. Hayır. Avrupalı devletlerin Osmanlı topraklarında yaşayan azınlıkları yönetim aleyhinde kışkırttığı. Evet. Arkadaşlar zaten burada da söylüyor. Ne diyor? Ermeniler milliyetçilik düşüncesiyle isyan etmediler diyor. Diğer devletlerin kışkırtmasıyla oldu diyor. O yüzden 6. sorunun cevabı C şıkkı.
7'ye bakalım. Bu şehirlerdeki faaliyetlerin Mustafa Kemal'e sağladığı kazanımlar hangisine doğru olarak verilmiştir? Selanik. Buradaki zengin kültürel birikimden faydalanmış, kente ulaşan yayınları takip etmiştir. Yani ne yapmış? Farklı kültürleri tanımış. O zaman B ile D'yi eledik. Burada Fransız filozofların eserlerini okumuş, onların hürriyet, özgürlük, cumhuriyet ile ilgili düşüncelerinden etkilenmiştir. Baktığımızda akılcı düşünce sistemini kavramış, değil mi? Akılcı düşünce, hürriyet, özgürlük, cumhuriyet. Yine aynı gidiyoruz A ile C ile. Burada ülkede yaşanan siyasi gelişmelerle ilgili arkadaşlarıyla toplantılar yapmış, günlük gazeteleri takip etmiş. Yani ülke sorunlarını tanımış. Burada Avrupa devletlerinin temsilcileriyle görüşmüş. Bölgede yaşayan Türklerin sorunlarıyla yakından ilgilenmiştir. Temsilcileriyle görüşüyor. Avrupa devletlerinin temsilcileriyle görüşüyor. Yani diplomasi alanında tecrübe kazanıyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. 8'e bakalım. Mustafa Kemal'in bu sözleri aşağıdaki özelliklerden hangisiyle ilgili değildir? Askeri rüştiyede iken en çok matematik dersine ilgi duydum. Yani matematik dersine karşı meraklı olmuş. Kısa zamanda matematik öğretmenim kadar bilgi sahibi oldum. Azimli olmuş ki kısa zamanda yapmış, başarmış. Derslerimden daha zor işlerle ilgileniyordum. Matematikle ilgili sorular yazıyordum. Yani çalışkanmış. Matematik öğretmenim de bu sorulara yazılı olarak cevap veriyordu. Meraklı oluşu var, azimli oluşu var, çalışkan oluşu var. Fakat alçak gönüllülüğü ile ilgili herhangi bir şey bağlantı yok. 9'a bakalım. Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik fikri içerisinde farklı ulusları barındıran imparatorlukta bir takım sıkıntıların baş göstermesine neden olmuştur. Bazı Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp, Rum, Bulgar gibi uluslar Osmanlı'ya karşı ayaklanmışlar ve bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Buna karşılık milliyetçilik fikri Türk ulusunu da etkilemiş ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir rol oynamıştır. Buna göre gelişmelerinin hangilerinde milliyetçilik düşüncesinin etkili olduğu söylenebilir? Avrupa haritasının değişmesi. Evet, bunu alabiliriz. Osmanlı Devleti'nin parçalanması. Evet. Milli mücadele başarıya ulaşmış. Evet, milliyetçilik düşüncesiyle ilgili. Balkan uluslarının bağımsızlıklarını kazanması da yine milliyetçilik düşüncesiyle ilgili. Yani 9. sorumuzun cevabı D şıkkı. 10. soruya bakalım.
Bu bilgilere göre hangisine ulaşılamaz? 18. yüzyılın ikinci yarısında İngiltere'de başlayan ve 19. yüzyılda diğer Avrupa devletlerine yayılan sanayi inkılabı sonucunda fabrikalar kurularak makine gücüne dayalı üretime geçildi. Sanayileşen ülkelerde üretim arttı, ürün fiyatları ucuzladı ve pazar ihtiyacı ortaya çıktı. Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen ucuz ürünlerle doldu. İnsanlar ucuz ithal mallara yönelince malını satamayan yerli esnaf üretimini durdurdu. Böylece Osmanlı sanayisi yavaş yavaş çöktü. Hangisine ulaşılamaz diyor. Osmanlı topraklarının uluslararası pazara dönüştüğü, evet. Üretimde makine gücünün kullanılmasıyla ürün kalitesinin düştüğü. Aksine ürün kalitesi düşmez, ürün kalitesi artar. Buna ulaşılamaz. Diğerlerine bakalım. İngiltere'de başlayan sanayileşme zamanla diğer Avrupa ülkelerine yayılmıştır. Evet, doğru. Sanayi inkılabı ve kapitülasyonların Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak olumsuz yönde etkilediği. Evet. Ulaşılamaz dediği için B şıkkı.